Evet, şimdi bugün de bir park çalışması. Bakalım nasıl yapacağız. Şimdi ne yapalım? Ya kolonu baz al, hangisini baz almak istersen ya da karşı sağ camında gör. Evet, buradan bak, bakıyorum. Kolonu da baz alabiliriz. Sağ camımızı da baz alabiliriz. Hangisini yapmak istiyorsun? Sağ camına da baz alabilirsin. Veya ilerle, kolonun bitimine doğru gel. Arka kelebek cam. Şuraya ayarlayacağız. Biraz daha ilerliyoruz. Şu kolonun bu kısmını, çünkü kolonun dar olduğu zaman farklı, geniş olduğu zaman, ki geniş olan kolonlar var mesela karşı tarafta, bunların açısı daha farklı, dar kolonların açısı daha farklı. Tam bitimini, şu bitimi, şuradaki bitimi camımızı aldık. Durduk. Tam tur sağını veriyorsun. Açımız eğer açıksa kapatma, kapalıysa açma olayını zaten biliyoruz. Adım adım sağ aynana odaklan. Şimdi Fatma Nur sağ aynasından kontrol ediyor. Adım adım ilerliyor. Şöyle köşeye bakıyoruz. Nasıl giriyor? Mesafemiz geniş gibi giriyor değil mi? Biraz daha girebilirdin aslında. Biraz daha gir, risk al. Girdikçe çünkü açı açılıyor bak. Diğer tarafa doğru devam ediyor. Ben bunu nasıl düzeltirim? Biraz daha gir, duralım. Mesafeni gördün değil mi? Çok açık. Ne yapıyorsun bak şu anda? Tam tur ters istikamete çeviriyor. İleri vitesi alacak. Birinci vitesi alıyor. Hareket alma. Araç geçsin. İleriye doğru ben buradaki açıklığı nasıl kapatırım? Ters istikamet, ileri vites. Açım kapanıyor. Süper. Yeterli mi? Bir adım daha gel, gel istersen. Tam tur çevirmene gerek yok. Hafif bir eğiminle küçük. Mesafen nasıl? Geriye doğru al. Duralım. Ters istikamete çevir. Girişini al. Araç da gelince tabii yol vermek zorunda kaldı. Durdun. Tekrardan ne yapıyorsun? Açım yine geniş. Ben bu açıklığı nasıl kapatırım? Tekrar ters istikamette sağ çevirdik. İleriye doğru kendisini verecek şimdi. Açı kapanıyor. Dışarıya doğru düzelt biraz. Tamam. Mesafen iyi mi?
Şimdi burada baktım. Açıma bakıyorum. Açım burada biraz kesişebilir. Tam tur çevirdim. Değil mi? Sağ çevirdin. Biraz ne yapıyorsun? Açıyorsun. Yarım turunu aç. Geriye doğru gel. Yarım tur açarak geliyorsun. Çünkü niye risk almak istemiyorsun? Yarım tur açtın. Bu şekilde giriyorsun. Çünkü risk almak istemiyorum. Ya duralım. Aracım düzeldi. Bir turumu çevirdim. Dümdüz şekilde giriyorum. Harika. Tamam. Mesafem bu kadarlık. Gayet iyi bir şekilde giriş gerçekleştirdik. Parkımız da bu şekilde.